Ama hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, yanlış demedim. Hileli Brawl Stars. Onun videosunu çektim. O kaç ay geldi geçti işte. O zaman başlayalım. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İlk önce tabii ki de Crow'umuz. Crow. Dur. Beyaz Crow. Şurada benim Mars'ım burada. Bir dakika. Görüyorsanız. Mars'ım, gücüm. Gücüm neredesin? Dur. Lan korkuyor musun sen? Altındayım bakın. Görüyorsanız küçük. Mars'ım. Dur seni bir seveyim oğlum. Ünlü olacaksın sen, ünlü. Tamam, hemen kendimizi yüzümüzü çekelim. Şöyle saçımızı bir değiştirelim. Hoppa, tamam, okey. Hemencik başlayalım. Elmas çift hesaplaşma. Hemencik başlayalım ben. Dondu ama. Ne kadar yakışıklıymışım lan ben. Şuradan bakınca. Evet, yakışıklılığım. Siz de yakışıklısınız tabii ki de. Dur gözüme bakayım bir. Aman boş ver. Lan niye açılmıyor arkadaşlar? Ara sıra böyle şeyler oluyor hemencik. Evet arkadaşlar, başladı. Hemen Kralımızı alalım. O zehirle ölür zaten. Salak. Bir dakika, şuradan çekelim. Şöyle alta, şu ortaya koyalım, tamam. Ya siz de beni göremiyorsunuz. Şöyle abi zaten görünmesin. Daha iyi, çekelim gitsin ya. Siz beni biliyorsunuz. Hayvan. Kaç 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 kaç. Piper vurdu yandan. Yandan Halibam yandan. Anam kaç. Oh. Salak. Piper vurdu yandan. Mars'ım yalan oralarına bak. Korona virüs diye bir şey var. Salak olan. Pat. Ben olursam bittiniz. Salak. Aa, ben giderim orada göbek atarım lan.
Hadi bunu mu yapacağız ya? Şarjım 9'muş. Bir tur oynayalım. Evet, sizin için kırmızı. Bak bu sefer Gale'yi alacağım. Gale. Gale. Bunu hiç oynamadım ben. Fotoğrafını koydum ama ben zengin olduğum için neye koysam? Yok, Crow'u koydum. Crow'u koydum. Ne? Ne yapsam? <laughs> Sanki birisi beni bir seviye sanıyorsun. Ama bu da çok kötü. Ne oynasam ne ya? Bir koyalım. Dur lan, nani var? Boşu boşuna harcıyoruz. Nasıl maç? Maçım ne oldu maçım? Ben Mars'a maç diyorum, maçım. Tatlı maç. Hop şuradan bakalım. Kayıt bitmiş mi dedim şuna. Ay. Okey aga. Ay hadi lan sen de bir açıl. Şarjım çok az. Sabahtan akşama kadar video çektim. Hadi salak. Ben sizi öldürdük ama. Mars ne yaptın oğlum? <coughs> Mars ne yaptın ya? Kusacağım Mars. Kusacağım Mars. Kaç. Mars oğlum. Ne yaptın? Şu an çok hoş bir şey değil ya. <coughs> Mars ne yaptın? <coughs> Zehirleniyoruz şu an arkadaşlar. Zehirleniyorum. <coughs> Oo, kazandık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok baba. Okey baba. Salak. Beyinsiz salak. Abi ya öldüm, mal gibi niye gidiyor? Mal gibi niye gidiyor? Mavi takım kırmızı takım. Ay, Mars'ım. Alın şunları alın. Sen mal. Kaçma. <laughs> Uzaklaş. Uzaklaş ya. Abi öldür şunu, öldür. Al şunu. Ya. Atladım.
Geber. Abicim git. Abicim git git. Abi öleceğim ya. Buna. Aa parmağım. Abi gidin ya. Ne biçim bir oyundur. Abi maç bitti zaten. Allah, bugünkü videonun da sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi ama hepinizi çok seviyorum. Ve bye bye. Hayır, bye bye değil. Ben size savaşçılarımı göstereyim. Burada Crow var. Burada Gale var biliyorsunuz. 8 bit. Hepsinin şeyi de var. Neydi adım? Aksesuarlar var. Yani bu hesabı birisine vereceğim. Yani kime verirsem diye düşünüyorum ama bunun için 1000 abone, 1000 like gelmesi lazım. Burada Frank var. Bunların kıyafetleri de var yanında bakın. Tek Frank'ini göstereceğim. Burada Jin var. En sonunda kötü Jin var. Güzel şeyleri göstereceğim. Spike var. Max var. Max. B. Mortis. Piper. Ondan sonra bu. Bo. Daryl. Pam. Shelly. Ems. Rico. Nani. Ondan sonra Nita. Neydi lan? Jolt. Jesse, Brock, Dynamike, Tick, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Penny, Carl, Jackie, Bibi, Tara, Mr. P, Sprout, Sandy. Evet, bunları çekiliş yapacağım size. Bir de Gale var. Hepinize ama hepinizi çok seviyorum. Bugünkü videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize ama hepinizi çok seviyorum.